Merhaba arkadaşlar. Size şimdi bir şey anlatacağım ama bu sizin alanınızdan değil. Video çok sıkıcı gelebilir. Ee, ben bu şeyi çok kısıtlı bir zamanda anlatmaya çalışıyorum. İşte maksimum on dakika olsun video diye. Ya biraz sıkılabilirsiniz ama ne olursunuz yani sonuna kadar bir dinlemeye çalışın, olur mu? Gerçekten çok önemli. Şimdi Sıla Bebek ve sosyal hizmet ilişkisinden bahsedeceğim size. Sıla Bebek'in ölümüyle alakalı her şeyi konuştuk. Ama asıl sorumlu olan devleti konuşmadık. Şimdi neden devlet burada asıl sorumlu? Ee, bir çocuk dünyaya geldiğinde evet annesi babası onun üzerinde hak sahibi ama o çocuk anne babanın değil. Anne babanın o çocuğa karşı sorumlulukları var ve bunları yerine getirip getirmediğinde denetlemesi gereken unsur devlet. Devlete bu çocuğun yolu kesişmiş midir diye kendim bir sosyal hizmet uzmanı olarak baktığımda bu çocuğu daha önce hastaneye götürdüklerini mutlaka doktorların, çünkü çocuğun yeni bir istismara uğradığını düşünmüyorum ve gelen şeyler öyle daha doğrusu. Mutlaka bir doktorun, hemşirenin dikkatini çekmeliydi ve oradan bir sosyal hizmet uzmanına haber gidip dosya açılma, incelenmeliydi. Bu es geçilmiş. İki, anne bekar bir anne, e, muhtemelen gece mekanda çalıştığı için sigortası yoktur. Bu böyle bir durumda birçoğu da sosyal hizmet merkezlerinden sosyal destek alıyorlar. Annenin böyle bir desteği aldığı, e, aldığını varsayıyorum. Çünkü e, yani neredeyse her bekar anne bu desteği alıyor. E, oradaki uzman arkadaşlar da yeterli incelemeyi yapmamışlar diye düşünüyorum. Bunun dışında devlet, ya teknoloji bu kadar gelişmiş, bir bekar anne görüyor, çocuklarını görüyor ve bu annenin gelirinin olmadığını görüyor. Bu üç şey bu çocukları bu anne nasıl doyuruyor diye devletin aslında yine peşine düşmesi gereken bir şey ama biz bunun da yapılmadığını görüyoruz. Bu sebeple aslında burada biz failleri konuşana kadar, anne babayı konuşana kadar bizim konuşmamız gereken şey ilk olarak devlet. Devletin sorumluluğunu yerine getirmesi. Yine hükümet falan yazmayın arkadaşlar. Yani devletin bu çocukları koruma sorumluluğu var. Şimdi e, Sıla bebeğin ölümü aslında Sıla Bebek gibi bir sürü çocuk var. Bir sürü hala istismara uğrayan kişi var ve bunların çoğu hala e, belki haberdar bile değiliz. Bazılarında işte dosyalar açılıyor, çocuklar devlet korumasına alınıyor falan ama burada temel bir problem var. yirmi yıldır e, adım adım gelen bizim hocalarımızın, bu alanda çalışan insanların ya geliyor, işte e, çok kötü zamanlar bizi bekliyor dediği şeyler var. <clears throat> Ve e, kimse Duymuyor demeyeceğim, bilinçli olarak kulaklar kapatılıyor ve bence artık hepimizin bunun farkına varması lazım. O sebeple bu sıkıcı videoyu çekiyorum. Şimdi arkadaşlar, sosyal hizmet alanı dezavantajlı gruplarla çalışır. Kadınlar, yaşlılar, yoksullar, engelliler, çocuklar. Bunlar toplumda yüksek risk altındaki gruplardır. Şimdi burayı uzun uzun anlatmayacağım ama daha e, sola yakın bir gruptur. Çünkü özgürlükler, insan hakkı vesaire gibi kavramların, e, kavramlardan ortaya çıkmış bir meslektir. E, A K P iktidara geldiğinde kendi seçmen grubuyla çalışan sosyal hizmet uzmanlarının son derece e, bu değerlere bağlı olduğunu ve o kişilerin çalıştıkları kişilerin e, iyilik halini koruduklarını gördüğünde ve e, sistemi ve çalışanları kendi istediği gibi dönüştüremediği sürece başarılı olamayacağını gördüğünde her üniversiteye sosyal hizmet bölümü açtı ve başlarına ilahiyatçılar koydu. Birçok üniversitede sosyal hizmet hocası olmayan sosyal hizmet uzmanları türediler. Şimdi ben çoğunu kendi meslektaşım olarak görmüyorum. Çünkü birçoğunun, bir, mesela ben de Üsküdar Üniversitesi mezunu biriyle çalışmıştım ve hiçbir etik değerden haberi yok. Ee, ya berbat yani. Gerçekten kendi aldığım eğitimle onun aldığı eğitimi karşılaştırıyorum ya da ikimizin sahadaki durumu karşılaştırdığımda görüyorum. Şimdi e, alan buraya gelirken aslında işte daha sonra sosyologlara açıldı, psikologlara açıldı, e, aile ve tüketici bilimleri diye saçma salak bir bölüme açıldı. E, rehber öğretmenlere açıldı ve herkes bu işi yapmaya başladı. Şimdi biz toplumla ve bireyle aynı anda çalışırız. Sosyologlardan, psikologlardan bu anlamda ayrışırız. E, çalışma disiplinimiz biraz daha farklı. Videonun konusunu dağıtmak istemiyorum ama e, sen bu alanı herkese açtığında o işin iyi yapılır, yapılabilir bir hali kalmıyor. Ee, ve e, kimse de buna ses çıkarmadı. İşte sosyolog yeğenim de devlete atandı mantığından baktı insanlar. Ve şu an alanda aslında alanla hiç alakası olmayan birçok sosyal hizmet uzmanı var. Bu ilk sebebi. İkinci sebebi e, devlette bir şeyler yapılsın istemiyor ve e, özellikle açıkçası önünü kapıyor. Ya da işte bakanlık, yine devlet dedim diye üstüme çullanmayın. Eee Peki vatandaşın sorumluluğu yok mu? Vatandaşın da şöyle bir sorumluluğu var. Mesela birkaç yıl önce, galiba bir yedi yıl kadar önce Kanuni Sultan Süleyman Hastanesi'nde Küçükçekmece'de bir tane sosyal hizmet uzmanı İclal Nergiz. Allah razı olsun kendisinden. Yani meslektaşıma kucak dolusu saygılarımı iletiyorum. Kendisi hastanesinde on sekiz yaşından küçük doğum yapan çocukların Raporlaması, yani çocukların olduğunu raporladı ve yönetim bir şey yapmayınca Cumhuriyet Savcılığına gitti, suç duyurusunda bulundu. Sonra ne mi oldu? Arkadaşımız sürüldü. Mahkeme süreçleri devam etti, mağduriyeti o süre zarfında devam etti ve hiçbir vat-, hiç kimse de arkasında durmadı. Birkaç sendika, birkaç insan dışında yapayalnız bırakıldı. Ve o kadının başına geleni gören birçok gerçekten çalışmak isteyen ve alanı bilen meslektaş da şunu söyledi. Dedi ki ya biz yapacağız, edeceğiz, biz karşısında duracağız. Sonra başımıza bir iş gelecek, kimse de bizim için çaba sarf etmeyecek. Bu yüzden gerçekten iyi uzmanlar da seslerini çıkarmadılar. Türkiye'de hayat biliyorsunuz zor. Yani yargılayamıyorum da insanları. Birçoğunun taksitleri var, kredileri var, çocukları var. Artık e, bir şey de söyleyemiyorum ama devletten de, e, milletten de o desteği alamayınca e, herkes salla başı al maaşı moduna geçti. Ve bugün geldiğimiz yer sürpriz değil bizim için yani. Biz zaten buraya geleceğimizi biliyorduk. Maalesef iki üç yıl sonrasında öngörüyoruz da işte çocukların da erişebildiği bu ortamlarda bunları rahatça konuşamıyoruz. Ee, rahatça konuşulmaması gereken şeyler çünkü bunlar. Neyse, e, peki bununla alakalı olarak birçok mücadele eden insan var. Peki mesleğini satan insanlar var mı? Var. Yani mesela bir bakanım, bir hocamız şu an bakan. Aile Bakanı sandınız sanırım. Tabii ki değil. Hocamız yani madem sen bu kadar yakınsın, bakan olacak kadar yakınsın, ya beni Aile Bakanı yapın diyememiş. Yani dediğine inanmıyorum. Beni bakan yapın demiş, anlaşılan ki Aile Bakanı olmadı. Ya oysa ki Aile Bakanı yaptıkları kişinin alanı insan kaynakları, senin alanı sosyal hizmet. Yani şunu söylese ya ben sosyal hizmet uzmanıyım ve Aile Bakanı diye sürekli oraya kadın atamanın hiçbir mantığı yok. Hatta son derece komik bir şey. Beni sosyal hizmetlerle ilgilenebileceğim Aile Bakanlığı'na atarsanız daha verimli olurum dememiş. Çünkü kendisi poposu için bir bakanlık aramış sanırım hizmet etmek dışında. Zira sen o bakanlıkta nasıl hizmet edeceksin merakla bekliyorum. Her hareketinde fecaat zaten. Neyse yani bu alan böyle insanların kendi e, nefisleriyle harcadıkları, A K P'nin de kendisine yontmasıyla bu hale getirildi. Ve Sıla bebekler şu an onların hakkını arayacak insanların sesi kesildiği için, onların hakkını arayacak kişiler eğitilmediği için öl- ölüyorlar, ölmeye devam edecekler ve muhtemelen bu bir süre daha böyle gidecek. Ee, bu Sıla bebeğin ölümünde lütfen devletin sorumluluğunu unutmayın, olur mu? Bunu sorgulayın. Devlet neden Sıla bebekten haberdar değildi? Devlet neden Sıla bebeğin peşine düşmedi? Bunu unutmayalım. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.